Merhabalar, Tatlı Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kırılmadan, çatlamadan nasıl saray sarması yapılır onun tarifini vereceğim. Şimdi tarifimizin yapımına geçiyoruz. Saray sarmamız için öncelikle bir litre sütümüzü tenceremizin içerine, içerisine aldık. Üzerine bir su bardağı, bir de yarımın yarısı un ilave ediyoruz. Üzerine bir su bardağı toz şeker ve iki yemek kaşığı dolusu da kakao ilave edip karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızın üzerine vereceğiz. Muhallebimiz kaynayana kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Muhallebimiz yavaş yavaş kıvamını almaya başladı.
Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Ocağımızın altını kapattıktan sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı tereyağı ve bir paket şekerli vanilin de ilave edip karıştırıyoruz. Tereyağımızı eritene kadar karıştırıyoruz. Tereyağımızı erittik. Şimdi bu boy tepsimizi streç film ile kapladık. Üzerine iki su bardağı Hindistan cevizini serpiyoruz. Streç film sermemin sebebi daha kolay bir şekilde sarmam. Hindistan cevizi ile her yeri kapladım. Şimdi muhallebimi Hindistan cevizimin üzerine dökeceğim. Ve bir spatula yardımı ile her yerini eşit bir şekilde yayacağım. Her yerini eşit ve güzel bir şekilde yaydım. Şimdi oda sıcaklığında bir saatlik dinlenmeye alacağız. Saray sarmamızın krem şantisi için bir su bardağı sütü çırpma kabımızın içine alıyoruz. Üzerine iki poşet krem şanti ilave edip çırpacağız.
Krem şantimizi çırptık. Şimdi muhallebimizin üzerine dökeceğiz. Spatula yardımıyla güzel bir şekilde düzelttim. Şimdi tekrardan buzdolabında bir saatliğine dinlenmeye alacağız. Saray sarmamızı bir saat dolapta dinlendirdikten sonra şimdi, e, rulo haline getirmek için dilimleyeceğiz. Evet, saray sarmalarımız hazır. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım.